Merhaba arkadaşlar, bugün yine Esenceli köyündeyiz. Ama arkadaşlar bu sefer farklı bir yerde kamp yaptık. Daha doğrusu arkadaşlar çektiğim videoda kamp yerini göstermemiştik de şu anda arkadaşlar kamp yerindeyiz. Ve arkadaşlar buraya kısa yolla geldik. Normalde arkadaşlar buraya 5 o kadar da abartmayın da arkadaşlar bir yarım saate falan geliyordu. Biz 15-20 dakikaya geldik. Ama arkadaşlar gerçekten çok iyi bir yer burası. Ve arkadaşlar 1-2 dakikada da kamp yerini hazırladık. Ama arkadaşlar bu Esenceli köyünü böcek sevmeyenler için önermiyorum. Çünkü arkadaşlar her ormanda olduğu gibi çok böcek var. Ve arkadaşlar ağaç kesimi var. Arkadaşlar birkaç gün önce yine buraya gelmiştik. Bu ağaç vardı. Ama arkadaşlar kesmişler. Büyük ihtimalle odun yakmak için de olabilir arkadaşlar. Veya başka nedenleri de olabilir, bilmiyorum. Yani arkadaşlar her zaman gibi her gün doğa katlediliyor. Ve bunun önüne geçmezsek arkadaşlar bir daha ormanlar, diğer hayvan türleri derken arkadaşlar insan da geçerli olmayacak. O yüzden arkadaşlar ağaçları kesmememiz, bitkileri koparmamamız, yani arkadaşlar koparalım yine de yani öyle sıklıkla koparmamamız, denizlere çöp atmamamız gerekiyor. Eğer denizlere çöp atarsak arkadaşlar mesela birçok canlı türü yok olur. Arkadaşlar yine insanlar da için geçerli bu. Çünkü arkadaşlar bazı sular o çöplerimizi attığımız yeni sulardan arıtılarak içilebiliyor. Ve arkadaşlar eğer çöplerimizi yere, deniz gibi yerlere atarsak bu güzel Esenceli bu Esenceli gibi güzel ormanlar yok olacak arkadaşlar. Bence bunun önüne geçmeliyiz. Bir de arkadaşlar sesini de duyuyor olabilirsiniz. Bir de arkadaşlar burada mandalar da var. Ve arkadaşlar burada şu anda kamp yaptığımız yerde genelde kimse kamp yapmıyor. Bir önceki geldiğimizde 1-2 kişi vardı. Daha doğrusu aile. Arkadaşlar burada genellikle yabani kazlar gibi hayvanlar oluyor. Kaz derken yabani hayvanlar. Mesela arkadaşlar karşı ormanda kurtların ulumaları, yakınlarda çakallar, kirpiler, yabani kediler. Yabani kediler derken arkadaşlar normal kedilerden bahsediyorum. Yani arkadaşlar böyle birçok hayvan türü var.
Ama arkadaşlar çok da sinek var ya. Yani söylediğim gibi sinek sevmeyenler buraya gelmesin. Ya da arkadaşlar sinekleri seviyorsanız da gelebilirsiniz. Sevmiyorsanız da gelebilirsiniz. Mesela arkadaşlar ben burada sinekleri, böcekleri çok fazla sevmiyorum ama arkadaşlar geldim. Çünkü çok iyi bir yer. Yani burada takılacak arkadaşlar bir tek şey sinek değil, doğanın güzelliği yani arkadaşlar.
Çadırımızı da göster istersen.
Evet arkadaşlar, şöyle çadırı da göstereyim. Yine arkadaşlar çadırla birlikte böcekler de görünse de.
Ateş yaktıktan sonra dumanla beraber sinek ve böcek kalmayacak.
Evet arkadaşlar, babamın dediği gibi dumandan dolayı hiç sinek böcek kalmayacak.
Bu bizim battaniyelerimiz. 2 adet. Ve uyku tulumlarımız.
2 adet.
Bu çantanın içerisinde yiyeceklerimiz var. Akşam ve sabah kahvaltısı için kömürümüz.
Kömürlerimiz var.
Odun kırmak için, tabii kurumuş odun kırmak için baltamız.
Baltamız.
Ekmeğimiz, yiyeceklerimiz. Masalarımız ve sandalyelerimiz burada.
Arkadaşlar şuradaki kutu açacak yere düşmüş olabilir ama arkadaşlar tabii ki de bunu alıp çöpe atacağız her şekilde. Şurada arkadaşlar restoran sandalyelerimiz, masamız, tabak çanağımız. Yani arkadaşlar her şeyimiz var kısacası. Arkadaşlar burayı ben size de öneriyorum. Yani arkadaşlar bence çok iyi bir yer. Peki ya sizce? <laughs> Arkadaşlar gerçekten de ama gerçekten çok iyi bir yer. Manda dışkıları olması dışında çok fazla hem de.
Arkadaşlar seslerini duyuyorsanız daha demin bir tane dediğim kanatlı bir canlı diyeyim. Hangi şey olduğunu bilmiyorum ama. Arkadaşlar ama burada gece kalmak istiyorsanız kurbağa seslerine dayanmanız <laughs> gerekiyor. Arkadaşlar gerçekten çok kurbağa var ama. Ama yine de her zaman söylediğim gibi harika bir yer. Çok değişik bitki türleri, hayvan türleri, kurbağalar, <laughs> böcekler. Arkadaşlar burada genellikle insanların çok kamp yaptığı bir yer daha var. Orada arkadaşlar mesela ördekler de var. Bir önceki videoda arkadaşlar zaten söylemiştim. Yavru ördekler falan vardı. Arkadaşlar şimdilik çekeceğim video bu kadar. Daha doğrusu orman videosu bu kadar arkadaşlar. Bu videoya like atmayı, kanalıma abone olmayı ve bakmayı unutmayın. <laughs> Yani arkadaşlar sadece bakmanız bile benim için yeterli. Arkadaşlar görüşmek üzere. Bay bay.